Ya altlarından ırmaklar akan, nehirler akan, her türlü meyvenin, her türlü nimetin sınırsız bir şekilde ebediyen sunulduğu bir cennet var. Ya burayı talep edeceksin, biletini ya buraya alacaksın. Ben şimdi tren bileti alsam, havaalanına gitsem, biletimi göstersem beni uçağa bindirirler mi? Tren biletiyle uçağa bineceğim. Binebilir mi? Binemem. Şimdi cehenneme bilet almış olan insan cennete koyarlar mı? Biletimizi biz alıyoruz. Tren bileti alıyorsan trene gideceksin. Uçak bileti alıyorsan havalimanına gideceksin. Otobüs bileti alıyorsan otogara gideceksin. Şimdi haramlar, günah, küfür bunlar hepsi cehennem biletidir. Cehennem biletini alan cennete gidemez. O ırmaklardan, cennetteki ırmaklardan istifade edemez. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bilmediğimiz bir şeyle bizi karşı karşıya getirmeyecek. Yani cenneti de Cenab-ı Hak tarif etmiş, cehennemi de tarif etmiş. Bir kuluz. Yaratan Allah bunları beyan etmiş. Peygamberini göndermiş, Cebrail Aleyhisselam'ı göndermiş, alimleri göndermiş, izah ettirmiş. Ben kulağım her şeyi duydu, bunu duymuyorsa o benim kusurumdur yani. Yaratan Allah'ı ben hesaba katmazsam, hanımı hesaba katarım, çocukları hesaba katarım, arkadaşlarımı hesaba katarım. Yaratan Allah'ı hesaba katmazsam o zaman o benim kusurumdur. Rabbim bizleri istikamet üzere daim eylesin.